Yani şimdi ben bu belgeyi imzalamazsam yarınki soruşturma oturumu olmaz.
Aynen öyle. Ama oturum tarihini onlar değiştirdiği için senin de uygun değilim deme hakkın var.
Geç kalmadım değil mi?
Hatta sana tavsiyem imzalama. Böylelikle oturumu biraz ertelemiş oluruz. Taraflar sakinleşir, ayrıntılar unutulur.
Yarın hakkımda bir karara varacaklar ve bu iş bitmiş olacak. Öyle mi?
Yani evet, genellikle tek oturumluk bir kurul olur.
O zaman yapalım bitsin.
Emre, sen daha önce böyle bir oturuma katıldın mı?
Hayır ama ne olduğunu biliyorum. Tarafsız bir doktorlar kurulu beni ve saçtan vakasını değerlendirecek. Öyle değil mi?
Şimdi o doktorlar tarafsız olabilir ama aynı zamanda senin patronların.
Emre, iki ihtimal var. Ee, birincisi biraz para kaybın olur. Aynı zamanda da ayrıcalıklarının bazılarını kaybedersin.
Para derken?
Yani uzaklaştırılırsın, böylelikle maaşını da alamazsın.
Peki. İkinci ihtimal?
O birinci kadar iyi değil. Otur istersen. Bu iş kariyerini mahvedebilir.
Peki. O zaman yapabileceğim tek şey gerçekleri anlatmak.
Gerçekleri. Evet, ortada tartışılmaz bir gerçek olabilir. Ama onlar hiçbir zaman gerçeği senin bildiğin gibi bilemezler. Onlar ancak kafalarında canlandırabilirler. Kafalarında canlandıracakları senin ne anlattığına bağlı. Aslında daha da önemlisi nasıl anlattığına bağlı. Evet, başlayalım. on bir Mayıs.
Hastanın polikliniğe geldiği tarih.
Hastanın adı ne?
Dosyada yazıyor.
Sen bilmiyor musun? O zaman adını kullan.
Kurul her türlü insani ayrıntıya çok dikkat eder.
Peki. <clears throat> Derya polikliniğe ilk geldiğinde eklem ağrıları ve karın ağrısı olduğunu söylemişti. Nöroloji konsültasyonu için Mehmet Ali çağrılmıştı.
Ne şimdi bu? Ne yapıyorsunuz?
Kardeşinizin genel koordinasyonunu değerlendiriyorum.
Kardeşimin sorunu bacağında ve karnında. Biz boşuna mı bekledik altı saat poliklinikte?
Acile gitseydiniz bu kadar rahatsız olduysanız.
Sen mi gelip bakacaktın kardeşimin çocuklarına?
Tamam, anlaşıldı. Hasta yakını sevimsiz biri. Ayrıntı anlatmak iyidir. Ama yine de tıbbi konulardan çok uzaklaşma anlatırken. Tamam mı?
Tamam. O zaman şöyle anlatayım.
Hı.
Ne oldu? Gözünde bir şey mi var?
Hafif üveit bulguları vardı.
Yani göz bebeğiyle ilgili bir şey mi?
Gözlerinin renkli kısmı iltihaplıydı.
Yani?
Yanisi şu, körlüğe gidebilecek kadar ciddi bir durum ama iyi tarafı Hekimoğlu'nun ilgisini çekebilecek kadar da tuhaf bir durum.
Genç, kadın hasta. Eklem ağrıları var, bel soğukluğu olabilir.
Hastanın birden çok ekleminde tutulum var. Romatoid artrit olabilir.
Romatoid artrit genelde küçük eklemleri tutar. Hastanın diz eklemi tutulmuş.
Takayasu.
Vaskülit ve sedim belirteçleri isteyin. Açız sana be. Niye çocuk kilidi yaparlar ki şunlara? Kaç tane çocuk febradolor içmek ister? Hı?
Ben alayım kendisini açayım.
Sana verirsem geri alamam Dolapdere. Nişantaşı.
Febra dolor kısmı ile ilgilenmiyoruz.
Hastalık sadece arterleri değil, venleri de tutmuş olabilir.
Ee, venöz tutulum varsa Behçet hastalığı olabilir. Behçet toplar damarları sever. Karın ağrısı ve vaskülit bulguları yapar.
Behçet hastalığının ana bulgularından biri oral aftlardır. Hastanın ağzında aft yok.
Başka yerlerde de aft yapar Behçet. Gidip iyice bir muayene edin bakalım genital ülser ya da izi var mı?
Hastayı konsültasyonda Mehmet Ali gördü dedin. Genital muayeneyi sen niye yaptın?
Çünkü...
Açız sana be. Niye çocuk kilidi yaparlar ki şunlara? Kaç tane çocuk febradolor içmek ister? Hı?
Ben alayım kendisini açayım.
Sana verirsem geri alamam Dolapdere. Nişantaşı.
Behçet hastalığının ana bulgularından biri oral aftlardır. Hastanın ağzında aft yok.
Başka yerlerde de aft yapar Behçet. Gidip iyice bir muayene edin bakalım aktif genital ülser ya da izi var mı? Dolapdere dur. Senin yerine Nişantaşı hocam gitsin. Bak o en sıkıcı işleri bile ne kadar eğlenceli hale getirebiliyor.
Ağrı var mı? Şiddetli bir ağrı mı? Ee, benimle konuşursanız çok daha sağlıklı olur yalnız.
Ay. Ay kusura bakmayın ne olur. Ben hastanelerden nefret ediyorum.
Gayet iyi anlıyorum. Ben de on iki yaşındayken bademciklerimi aldılar. Bol bol dondurma yedim, okula gitmedim. Ve ne harika bir şeymiş bu deyip doktor olmaya karar verdim.
Annem ben sekiz yaşındayken öldü. Benim de hayatım aylarca hastanede geçti.
Delirium tremens yüzünden mi kaybettiniz annenizi?
Hı hı.
Her yere saklanmış içki şişeleri. Evin içinde bir an deli gibi öfkeli, bir an aşırı neşeli biri.
Siz nereden biliyorsunuz?
Annem. Babam bizi terk ettiğinde annem kendini içkiye vurdu. Tam da üniversite sınavına hazırlandığım sırada.
Peki şimdi babanızla aranız iyi mi?
Hayır.
Emre, bir şey soracağım. Konunun babanla bir bağlantısı var mı?
Ee, hayır, sadece...
Tamam, sadece hastayla aranızda bir bağ kuruldu, anladım. Yani bu yüzden de sana dava açılmadı. İkimiz de biliyoruz. Yani doktorunu seven hastalar asla dava açmazlar. Ama hikayeni kısa tut.
Hikayeni anlatırken kurulu yönlendirebilirsin. Ama bunu hissettirmeden yap.
Tamam. Muayenede küçük çaplı genital ülserleri vardı.
Behçet tanısını doğruluyordu yani.
Kortizon ve bir de mide koruyucu verdim. Koluna paterji testi için pikür yaptım. Yani sonucun çıkması için yirmi dört saat geçmesi gereken bir test. Sonuca da herhangi bir doktorun bakabileceğini söyledim.
Kontrol için randevu vermedin o zaman.
Hayır. Kendisi çıkıp geldi. Hı hı, tamam.
Doktor bey merhaba.
Merhaba. Bakalım kolunuza. Bu küçük püstüller paterji testinin pozitif olduğu anlamına geliyor. Hemşire hanımla konuşun. Romatoloji polikliniğine yönlendirsin sizi.
Tamam.
Ee, Behçet hastalığı tedavisi olan bir hastalıktır. Merak etmeyin, iyi olacaksınız.
Tamam. Çok teşekkür ederim doktor bey, sağ olun.
Yani sen telefonla konuşurken hasta yanına geldi, öyle mi?
Evet, öyle oldu.
Randevu almadığı için muayene etmedin.
Evet, koluna bakıp paterji testinin sonucunu söyledim sadece.
Yani ters bir şey olduğunu zaten anlayamazdım mı diyorsun?
Evet.
Emre bak. Ben avukatın olarak senin yalan söylemene engel olamam. Hatta sen ifade verirken yanında da olamam. Ama eğer seni daha iyi yalan söylemeye hazırlamazsam ihmalkarlık yapmış olurum.
Bakın Selin Hanım, benim yalan söylediğim falan yok. Her şeyi birebir.
Bu hastana yazdığın reçete. Poliklinik defterinde kayıtlıydı. Yani sen hastayı muayene etmişsin. Şimdi söyleyecek misin o gün gerçekten ne oldu?
Peki. Telefondaydım. Tam o sırada Derya geldi.
Doktor bey. Derya ben. Koluma yaptığınız testin sonucu için gelmiştim ama.
Ha. Evet. Sonuç pozitif. Hemşireye söyleyin, romatolojiye yönlendirsin.
E, doktor bey. Bana verdiğiniz ilaçları kullanıyorum ama karnımın ağrısı hala geçmedi.
Behçet hastalığı düşündüğümüzden daha fazla organ tutmuş olabilir. Ya da kortizona bağlı reflü oluşmuş olabilir. Daha kuvvetli bir mide koruyucu yazıyorum size. Buyurun.
E, doktor bey. E, bir şey yok. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Karın ağrısıyla ilgili hastaya hiçbir şey sormadın mı?
Bakın İpek Hanım, sadece ufak bir hata yaptım. Tek bir hata.
Emre, bu ufak denemeyecek kadar büyük bir hata.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.